Özge Özpirinçci ve Burak Yam.
Yamantürk evlendi. Oyuncu çift Özge Özpirinçci ve Burak Yamantürk dün akşam Marmaris'te evlendi. Bebek sahibi olmaya hazırlanan Özge Özpirinçci ve Burak Yamantürk çifti, Bozburun Yat Kulübü'nde sade bir törenle evlendi. yirmi kişinin katıldığı törende oyuncu çiftin nikah şahitliklerini Tanem Sivar ile Nail Gönenli yaptı. Oyuncu çiftin, bebekleri dünyaya geldikten sonra İstanbul'da görkemli bir düğün yapmayı planladığı öğrenildi. Geçen ay verdiği bir röportajda, elbette doğum öncesi sade bir nikah olur ama kimse benden hamileyken eğlence beklemesin, sözleriyle dikkatleri çeken Özpirinçci, Hürriyet'e verdiği röportajda kızına, Üzüm, adını vereceğini söylemişti. otuz beş yaşındaki oyuncu, bana herkes, çocuğuna bunu yapma Özge, deyip duruyor.
Bence
Çok güzel isim. Küçük çocuk Üzüm, genç kız Üzüm, otuz beşlerinde Üzüm Hanım, yetmişinde Üzüm teyze. Ayrıca Türk'te çok fonetik geliyor kulağa.
Üzüm Yaman.
Ama kesinlikle ret oyu aldım bu isim için, demişti.
Bebeği için.
Alternatif isim seçip seçmediğini açıklamayan Özpirinçci, ben gizli gizli Üzüm diyeceğim galiba çocuğuma, diye konuşmuştu.